Ofisimize geldik ve günümüze başlıyoruz.
Evet, inşallah hepimiz için güzel bir gün olur. Şimdiden hayırlı sabahlar diliyorum. O zaman geçelim yavaş yavaş. Bugün hava biraz sisli.
Evet.
Bayağı sis çöktü.
Sisli.
Şöyle buyurun. Anahtar bendeydi değil mi?
Evet. Ofisimize geçiş yapıyoruz. Giriş anında zaten yeşilliklerle karşılanan bir ofis. Gerçekten otantik.
Evet. Ama içeri bayağı sıcak değil mi?
Evet, gayet iyi. Girişimiz bu şekilde.
Bizim dün bir saksımız düştü şuradan.
Hı hı.
Onu bir bugün şey yapalım, olmadı. Tekrar toprağını falan koyalım, ayarlayalım.
Tamam.
Şimdi bugün bizim ilk seansımız 11'de başlıyor.
Hı hı.
Öncesinde şöyle bir hazırlığımızı yapalım.
Tabii ki.
Ne yapalım? İlk bir kahvemizi içelim değil mi?
Tabii ki bir kahvemizle güne başlıyoruz. Sonra günün değerlendirmesini yapacağız Emrah Bey'le. Danışanlarımızı tatlış bir koltukta ağırlıyoruz. Emrah Bey, isterseniz güne güzel bir başlangıç sözüyle devam edip.
Tamam, şöyle bir başlangıcımız olsun. Şimdi bazen hepimiz böyle umutsuz hissediyoruz kendimizi. Değil mi? Sabah kalktığımızda enerjisiz, mutsuz hissediyoruz. Ama ben hep şuna inanırım. Her sabah kalktığımızda güneş doğmaya devam ediyorsa ve günün sonunda tekrar batıyorsa, ertesi gün tekrar doğuyorsa, o güneşin doğma batma serüveni devam ettiği müddetçe bence umut her zaman vardır.
Kesinlikle bu sözümüzle de günümüze devam edeceğiz. Herkese iyi güzel bir gün geçirmelerini diliyoruz.
Hadi bakalım inşallah.